Vücut da iki ana bölümden oluşuyor. Birinci bölüm aksiyel bölümü, ikinci bölümde apendiküler bölümü. İlk bölüm gövde, ikinci bölümde aslında ekstremiteler. Gövde bölümü vücudun orta asıl ekseni, baş, boyun ve omurga gövde kısmından oluşuyor. Burada da pembe gibi gösterdiği kısım. Apendiküler dediği de ekstremiteler. Birisi üst ekstremite, diğeri alt ekstremite. Üst ekstremite omuz kemeri, yani skapula ve klavikula, köprücük kemiği ve kürek kemiği, kol, ön kol ve elden oluşuyor. Alt ekstremite de pelvis, leğen kemikleri, uyluk, bacak ve ayak kısmından oluşuyor. Bunlar da vücudun hareket parçalarını, hareket edebilen bölümlerini gösteriyor. Biz de hareketleri bu ana bölümler üzerinden işleyeceğiz. on bir tane ana hareket bölüm var. Baş, boyun, gövde, pelvis, uyluk, bacak, ayak, omuz kemeri, kol, ön kol ve el vücudun ana hareket bölümleri.